Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yeni ay enerjisiyle beraberiz. Hem önce e, bugün ve yarın çok böyle e, yüksek enerjilerle beraberiz. Aslan yeni ay döneminde. Yani istediğiniz dilekleri böyle yazarak böyle şey kazan elde edebilirsiniz. Böyle paradır, sınavı geçmektir, araba almaktır, şudur budur. Bunun için de ben size bir e, sayı frekansı vereceğim. Bir de burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Mesela bir şey dileyecekseniz, mesela aşkla ilgili bir şey istiyorsanız aklınızda bir kişiyi bulundurmayın. Mesela hayatıma aşkı çekiyorum mesela yazın. Hayatımda, hayatıma sevgiyi çekiyorum gibi yazın. Şey olarak yazmayın. İlla bir kişiye odaklanarak yazmayın. Çünkü burada biraz negatif, negatifliğe girer. Öyle yani. Şimdi öncelikle ben size bütün bir tane e, sayı frekansı vereceğim. Bunu kağıdın üzerinde yazacaksınız. Ondan sonra e, isteklerinizi de olumlu şekilde kağıtta yazarsınız. Üstüne de bir tane beyaz mum varsa yakabilirsiniz. Ve sayıyı hemen gösteriyorum. Yani isterseniz ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Çektiniz mi? Alayım mı? Çektiniz. Ve dilerseniz açılımıza başlayalım. Ama açılımıza başlamadan önce de size bir sürpriz yapmak istiyorum. Yani burçları e, bu dönemde ne, ne bekliyor, ne olacak diye söylemek istiyorum. Koç burcundan e, başlamak istiyorum. Yani aşkla ilgili yeni e, şeylere, e, şeylere başlama e, potansiyeliniz mevcut. Yani hobilerinizle böyle daha fazla hobi edinme durumlarınız söz konusu olabilir. Biraz sizin parlama döneminiz olabilir. E, sizi iyi hissettirecek şeylere biraz daha zaman harcamanız gerekiyor. Ve geçmiş hatalarınızı davra, e, tekrarlamamanız için e, tekrarlamamanız sizin için hayırlı olacak diyor. E, bir de e, yeni arkadaşlar edinmek için e, iyi bir dönemdesiniz. Ve e, bazı insanların gerçek yüzünü de görme, görebilirsiniz. Geçelim Boğa burcuna. Boğa burcunda çevreyle ilgili yeni başlangıçlar görüyorum sizin için. Yani evle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Böyle ev temizliğidir, yani yeni bir eşya almaktır. Bir de aile ve akrabalarla ilgili değişim e, değişim enerjisi mevcut. Mevcut.
Ee, bazı şeyleri tekrardan olan, onarabilirsiniz. Bazı şeylerden de tamamen vazgeçebilirsiniz. Bu bir akrabalık bağı olabilir, bir eşya olabilir, herhangi bir şey olabilir. Geçelim İkizler Burcu'na. Of, İkizler Burcu için de e, bu yeni ay yeni bir başlangıç ama nasıl bir başlangıç? Yani böyle beklenmedik haberlerle veya böyle arkadaş, yakın arkadaşların seyahate çıkmayla ilgili veya böyle sizin sos- sosyal durumunuzla ilgili yeni e, değişimler söz konusu olabilir. E, sizin çevreniz, çevrenizle ilgili değişimler mevcut. Bir de yeni bir şey hayatınıza katmak istiyorsanız bu dönem sizin için hayırlı olacaktır. Karar vermekte e, hızlı olmanız gerekiyor. Ve yeni bir şey başlama veya yeni bir şey öğrenme durumunuz da mevcut olabilir. Yani bu dönem bu şeyleri size getirebilir. Yengeç burcuna geçelim. Yengeç burcu arkadaşlara geçelim. Parayla ilgili yeni başlangıçlar mevcut. Çünkü her yeni ay biliyorsunuz her yeni ay şey enerjisidir. Yeni başlangıçlarla ilgili enerji taşıyor. Ee, parayla ilgili yeni başlangıçlar olacak. Yani mesela bir yerde yatırım yapacaksanız sizin için iyi bir dönem olabilir. Ya da bir ev satın almak istiyorsanız sizin için iyi bir dönem. Bir de e, hayatınızdaki partnerle ilgili yeni kurallar böyle koyabilirsiniz. Yeni çizgiler çizebilirsiniz. Ve geçelim Aslan Burcu'na. Bu yeni ayda yeni yani kişisel ve özel hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar olabilir. Sağlık e, sağlık sorunları yaşıyorsanız bu tedavi olabilir. Bir doktora böyle kendinizi gösterebilirsiniz. Ondan sonra küs olduğunuz bir insanla barışabilirsiniz. Yani yeni hedefler koyabilirsiniz. Ee, Başak Burcu'na geçelim. Bu Başak e, Başak Burçlu arkadaşlarıma da e, özel hayatında ve geçmişle ilgili hayat, e, geçmiş hayatınızla ilgili yeni sırlar öğrenebilirsiniz. E, ya da böyle geçmişte salıverdiğiniz şeyler, olaylar gündeme gelebilir. Yani geçmişte bir sorun yaşandıysa siz o sorunu çözmeden salıverdiyseniz tekrar gündeminize gelebilir. Bir de geçmişte bilmediğiniz bazı şeyler, bazı durumlar öğrenebilirsiniz. Yani sizin için de böyle baş, e, insanların gerçek yüzünü görme durumunuz mevcut olabilir. Ve geçelim Terazi burcuna.
Umutlar ve dileklerle ilgili yeni başlangıçlar olabilir. Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Ee, geçmişte yaptığınız şeyler için değer görebilirsiniz. Ee, bir insan size minnettar olabilir. Yeni bir insana e, böyle ilgi duyabilirsiniz. Yeni insanlardan hoşlanabilirsiniz ve sizin için yeni sürprizler ve güzel sürprizler yolda. Ki bunlar e, çok kısa bir zaman içinde gerçekleşebilir ve yeni bir gruba ve yeni bir topluluğa giriş yapabilirsiniz. Geçelim Akrep Burcu'na. Bu yeni ay sizin için bir hediye, bir armağan gibi olabilir. Yeni bir iş başlangıcı olabilir. Ee, biri çevrenizle yeni bir insan kat, e, katılabilir. Ee, eğer ki bir ilişki içindeyseniz de e, ilişkinizi ciddiyete götürmek için veya bir ilişkinin ismini ku-, e, kurmak için sizin için doğru zaman olabilir. Bir de eğer patron konumundaysanız iş hayatınızla biraz daha böyle dikkatli davranmanız gerekiyor. Temkinli davranmanız gerekiyor. Ve Yay burcuna geçelim. Tecrübe ettiğiniz şeyleri tekrar etmekten vazgeçin. Bu bir hatadır diyor. Ee, şehir değiştirme veya böyle e, başka bir ülkeye gitmek gibi gündemleriniz söz konusu olabilir. Kendi değerleriniz, kendi başkası için kendi değerlerinizden vazgeçmeyin diyor. Çünkü siz sürekli bu durumu tekrarlıyorsunuz. Bundan vazgeçmeniz gerekiyor. Bir de kıyaslamaktan, kendinizi başka insanlarla kıyaslamaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Ondan sonra bir de bazı e, şeylerde sizin adınız böyle çevreye duyulabilir. Hani bu iyi olabilir, kötü olabilir. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hangi konuda adınız çıksın istiyorsanız ve hangi konuda adınız çıkmasın istiyorsanız bu dönemde baya baya dikkat etmeniz gerekiyor. Ve e, bir yerde bir resmiyetle ilgili imzanız mevcut olacak sizin için. Oğlak Burcu'na geçelim. Hayatınızla değişiklikler yapmak için e, güzel bir döneme giriyorsunuz. Yani uzun bir süre e, düşünmediğiniz bir şeyi böyle bir ilişkiyi, bir arkadaşlığı, bir eski sevgiliyle barışabilirsiniz. dört haftalık e, dört haftalık süre içinde sizin gündeminizde bir barışma mevcut olabilir. Yani bu bir arkadaş, bir akraba veya eski sevgili olabilir. Ve bir konuda e, çevrenizdeki bir insandan yardım alabilirsiniz veya siz çevrenizdeki bir insana yardım edeceksiniz. Ve kendinizi değer hismet, bu durum sizin kendinize olan değer, kendinizi değerli hissetmenizi sağlayacaktır diyor. Ve geçelim Kova burcuna.
Yeni bir ilişki başlangıcı, yeni bir arkadaşlık başlangıcı, yeni böyle iş arkadaşları, yeni müşteriler mevcut olabilir. Ee, mevcut durum, mevcut dur, e, durumunuzda bir ilişki varsa bu ilişki düzelebilir. Veya yeni bir ilişki başlangıç dedim zaten. Bir de e, resmi yerlerde ve e, yasal yer, yerlerde bir insan e, sizden böyle şahitlik yapmanızı isteyebilir. Yani e, sizin böyle şahitlik olmanızı isteyebilir. Yani veya böyle iki tane arkadaşınız bir durumla kavgalı oluyorsa bir arkadaşınız sizden yani böyle şahitlik isteyebilir. Ondan sonra e, eski arkadaşlıklar düzelecek. Bir de e, parayla ilgili bir hareketlenme mevcut olacaktır. Ve Balık burcuna geçelim. Sonunda bitti. Kendi fiziksel vücudunuz, e, durumunuza odaklanmanız gerekiyor. Biraz kendinize daha iyi bakmanız gerekiyor. E, iş ve parayla ilgili çok böyle pozitif değişiklikler söz konusu olabilir. Yani yeni ay enerjisinde. Ama bunun bir şeyle yani bağlantılı. Eğer ki bugün bugünün işini yarına atmazsanız ve bugünün işini bugün yaparsanız böyle olur. Yapmazsanız böyle olmaz yani. Bir de sizi seven insanların değerini bilin ve onlara değer verin. Yoksa aksi takdirde sevdiğiniz bir insan sizden uzaklaşabilir. Bu sayıya da bir daha göstereyim. Bu sayının altında istediğiniz parayı böyle mesela para bulayım, iş bulayım, ondan sonra hayatıma aşk çekeyim, yeni bir sevgili çekeyim falan filan yazın. Ve yazın, evet. Ve dilerseniz açılımımızın konusuna bakalım. Yani bakalım kendinizle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor, ne yapmalısınız ve sizleri hangi enerjiler bekliyor ve deste seç şeklinde yapacağım. Bu yeni ay enerjisinde size özel böyle açılım yapmak istedim. Aklınızdaki kişiden ziyade. İyi bakalım. Bakalım bakalım sizleri hangi enerjiler bekliyor. Neyi bilmelisiniz? Ne yapmalısınız? Bu böyle geldi, ne yapayım?
En sevdiğim deste Rumi destesi. Ondan da çekmek istiyorum. Siz bakalım bakalım. Bu yeni aydan sonra sizi neler bekliyor? Birinci destemiz beyaz suyumuzu koyuyorum. Koyuyorum. Beyaz mı gri mi çözemedim. İkinci destemiz için de siyah suyu koyuyorum. Ve dilerseniz hemen başlayalım birinci destemden. Bakalım sizleri hangi enerjiler bekliyor? Siz ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız? Yani bu size özel bir açılım. Bir üçüncü kişi, aklınızdaki kişi gibi açılımı değil. Evet arkadaşlar, şimdi bu destede siz kendi kendinize yaşlandırıyorsunuz. Siz kendi kendinizi uzuyorsunuz ve sürekli kötü enerjilere, kötü olaylara odaklanıyorsunuz. Bu durum size baya baya yor- yoruyor. Birçoğunuzda maalesef ki ben uyku düzensizliği görüyorum, baş ağrıları görüyorum. Ve bazen böyle aşırı stresten böyle vücudunuzda kasıntı, kasılmalar, böyle ağırlık hissetme, hareket, hareket etmekte zorluk görüyorum birçoğunuzda.
Ee, bunu, e, bunun aslında bunun psikolojik sebepleri var. Yani sağlıkla ilgili bir gündeminiz yok. Sadece psikolojik olarak böyle kendinizi yıprattığınız için ve kendinizi üzdüğünüz için bu olayları yaşıyorsunuz. Ondan sonra bu dönemde siz ne yapmalısınız? Hangi enerjiler sizi baktı, e, beklediğini e, baktığım zaman bu dönemde sizlere aslında e, ne yapmalı, ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Sizin elinizi kolunuzu bağlayan, sizin böyle bağımlılık hale getiren durumlara da karşı vazgeçmeniz gerekiyor. Yani bu çok sevdiğiniz belki de bir mesela bir alışkanlığınız var. Bu alışkanlık mesela kahve alışkanlığınız var. Bu kahve alışkanlığı sizde uykusuzluk yapıyor. Bundan sevseniz bile vazgeçmeniz gerekiyor örnek. Veya böyle bir insana baya baya seviyorsunuz, sürekli onu düşünüyorsunuz. Bu durumdan böyle severek de olsa vazgeçmeniz gerekiyor. Biraz kendinize odaklanmanız gerekiyor. Çünkü biraz daha böyle devam ederseniz sizin için ileride sağlık sorunları yaratabilir. Yani ben sizi kötü şeyler olsun istemiyorum. Ondan sonra e, biraz kendinizde yeni hobiler edinmeniz gerekiyor. Yani sürekli aynı şeylere odaklanmanızdan vazgeçmeniz gerekiyor. Kendinizle baş başa olmanız gerekiyor. Bir de dua ederken bu konuda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Siz dua ederken sürekli bir insanı istiyorsunuz. Sürekli bir şeyi istiyorsunuz. Kendiniz için değil. Başka olaylar, başka şeyler için dua ediyorsunuz. Bundan bir vazgeçin. Kendiniz için dua edin. Kendi iyiliğiniz için. Mesela Allah'ım beni bu dertlerden kurtar. Allah'ım beni mutlu et gibi gibi şeyler söyleyiniz. Çünkü bunu yapmadığınız için ve odak noktanız sürekli yanlış yerlerde olduğu için sürekli kendi elinizi kolunuzu bağlıyorsunuz ve bu durum sizde uyku düzensizlikleri, böyle özgüven eksikliği gibi şeyler yapıyor olabilir. Bir de anneyle olan, annenizle olan gündeminize biraz daha şey yapmanız gerekiyor. Annenizin kalbini kırmamaya çalışmanız gerekiyor veya bir konuda annenize destek olmanız gerekiyor. Bir doktora görünebilirsiniz. Ondan sonra biraz şey e, meditasyon yapmanız gerekiyor. Bir de biraz kendiniz için zaman harcamanız gerekiyor. Yani bazen de kendi iyiliğiniz için, terapi olsun diye bir kafeye gidin, kendinizi bir kahve ısmarlayın. Bir yere gidin, kendiniz için bir hediye alın. Ama bunu kendiniz için yapın. Çünkü siz bayağıdır, yani uzun bir süre boyunca kendinizi ihmal ettiğiniz için böyle hasta, yorgun ve e, böyle bitkin kalmış olabilirsiniz. Aslında siz istediğiniz yere, e, istediğiniz pozisyona geçebilme gücünüz var ama siz kendiniz bunu yok sayıyorsunuz. Bu kadar güzel, bu kadar böyle mükemmel bir dişil enerjiniz varken Neden kendi özgüveninizi yerle bir etmişsiniz diyor kartlar size burada. Ondan sonra siz bir yolculuğa çıkabilirsiniz veya eğer bir yolculuğa çıkarsanız bu yolculuk size iyi gelebilir. Biraz böyle stresten sizi rahatlatabilir. Son anda vazgeçeceğiniz, eskiden son anda vazgeçtiğiniz bir yolculuğunuz varsa veya gitmek istediğiniz ve gidemediğiniz bir yolculuğunuz varsa bu dönemde o yolculuğa çıkabilirsiniz. Ondan sonra bir böyle eğlence ortamına davet edilebilirsin. Ondan sonra birçoğunuza beklediğiniz bir haber gelebiliyor. Ama o haber geliyorken siz kendinizi böyle e, yıpranmış bir şekilde göstermemek için şimdiden kendinize iyi bakmaya odakla, e, odaklanırsanız sizler için değerli olacaktır. Yani biraz e, şey geldi burada. Yani burada kendisini ihmal eden bir dişil enerji geldi. Ve böyle e, duygularını yok sayan bir eril enerji geldi. Hangi destedesiniz bilmiyorum. Eril misiniz, dişil misiniz bilmiyorum. Ama bu konulardan biraz böyle kendinize daha kibar olmanız gerekiyor. Kendinizle baya baya kaba davranıyorsunuz. Yani kendinize bunu yapmamanız gerekiyor. Yani başkası için bir şeyler yapmaktansa biraz da kendiniz için bir şeyler yapın diyor bu destede. Evet arkadaşlar, birinci deste bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve geçelim ikinci desteğe. Birinci deste ve siyah duy. Bu destede de çoğu kendi kendine kavgalı. Çoğunuz duygusal teklif alabilir. Çoğunuz böyle e, özlediği birilerini görebilir. Şimdi arkadaşlar bu destede güzel çıktı.
Yani bu destede hangi enerjiler size baktığını şey gör, baktığım zaman, beklediğine baktığım zaman eskiden sürekli vurdum duymaz davranan, sürekli bencillik çalıştıran, sürekli kendi egosunu, kendi çıkarlarını düşünen bir insan size baya baya yorduysa, baya baya size askıda tuttuysa ve sizde böyle dengesizlik ve e, nasıl diyeyim, kararsızlık yaptıysa, yani sizin dengenizi, dengenizin dengenizi kaydığı ve dengenizin kaymasını sağlayan durumlar olduysa bu dönemler şükürler olsun ki geride kalıyor. Yani burada bir ilahi adalet var. Burada bir pişmanlık e, konusu var. Yani burada haksız olan bir kişiden pişmanlık ve özür alabilme enerjiler mevcut. Ondan sonra başka bakalım ne var ne yok. Bir insan sizin aşkınızdan eriyip bitiyor. Sizin bir platoniğiniz olabilir veya siz bir insana platonik olabilirsiniz. Ama daha çok bir insan sizi seviyor uzaktan uzağa ve bu insandan siz bir teklif alabilirsiniz. Yani bu enerjiler sizi bekliyor. Şimdi burada bunda, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kendi kendinizle kavga çıkartmayınız. Kendi kendinizde kuruntu yapmayınız. Siz kendi kendinize kuruntu yapıyorsunuz bir şeyleri. Kendi kendinize olmayan bir şeyleri olmuş gibi yapıyorsunuz. Sonra kendi kendinize öfkeleniyorsunuz. Sonra bu öfkelendiğiniz durumu karşısındakine söyleyince böyle bir durumda kanıt olmadığı, elinizde kanıt olmadığı için suçlu durumuna düşersiniz. Haklıyken böyle haksız durumuna düşüyorsunuz ve özür dilemek durumunda kalıyorsunuz. Bu durumu yapmayın. Kuruntu yapmayınız. Elinizde bir konuda, herhangi bir konuda kanıt gelmeden hiçbir şey yapmayınız. Sakin kalın. Biraz böyle kendi zihninizi susturmanız gerekiyor. Ee, biraz böyle kendiniz o kadar, yani sizin nasıl anlatayım? Kafanız içinde yani bir ce- cehennem var. Yani cehennem sizin kafanızın içinde. Çünkü sürekli bir kuruntu hali var. Sürekli böyle bir negatif düşünce hali var. Yani bu negatiflik, negatif düşünmekten ziyade kendiniz de kendinize dengesizlik yapıyorsunuz. Bu dengesizlik böyle e, ruh hal, e, ruh halinizdeki dengesizlik bazen böyle e, yürürken böyle e, gözünüzün karardığını veya böyle yürümekte böyle dengesizlik yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlığınıza vurabilir. Ondan sonra biraz böyle geçmiş deneyimleriniz böyle çok geçmişe e, dönün. Bir sene öncekinde bir olay yaşanmış, bir sene veya e, Ekim'de on bir ay on bir ay öncesinde, yedi ay öncesinde ve Ekim döneminde ve bir yıllık süreç içinde sizin başınıza kötü bir olay gelmiş. O olaydan sonra sizde güven kırıklığı olmuş olabilir. Bu durumu böyle kaynağını bulun. Bu e, güvensizlikle ilgili, böyle dengesizlik ve böyle negatif düşünceyle ilgili o kaynağı bulun, şifalandırın.
Çünkü e, yani bir dongu var, bu dongunun kapanması gerekiyor. Bir konu var, siz bu konuyu öğrenmeniz gerekiyor. Bir de kendinizi başkasına e, böyle sürekli kendinizi başkasına adanmaktansa veya bir insanın kendisini size adanmasını beklemektense biraz böyle alma verme dengesini sağ, e, sağlamlan, sağlamam, bir dakika, sağlamanız gerekiyor. Yani bir kişi size, yani sizde böyle bir kişi size bir adım atıyorsa siz iki adım geriye gidiyorsunuz. Bir kişi sizden bir adım geriye gidiyorsa siz iki adım atıyorsunuz o kişiye. Bu durumu bir düzeltmeniz gerekiyor. Öyle bir durum yok. Şifalandırın bunu. Yani iptal edin bu enerjiyi. Yani burada bir özür alma durumunda da söyledim. Bir duygusal teklif. Çünkü size bir platonik insan olabilir sizden hoşlanan. Bu insana bir teklifte bulunursanız bu insan sizi kabul edebilir. Veya eğer platoniğiniz varsa o size adım atabilir. Küçük bir teklifle gelebilir böyle şakacılıkla. Bu durumu şey yapın. Ama ama bu aklın e, hani size adım atan insanın egosunu ezdirmemeye çalışın. Çünkü burada bir böyle şey ezme durumunuz gördüm. Yani siz mi ezeceksiniz bilmiyorum ama bu insana karşı biraz böyle daha kibar davranın. Çünkü bu insan size baya baya aşık. Yani sizin aşkınızdan resmen eriyip bitmiş. Yani bu geçmiş e, eski bir partneriniz de olabilir. Ama daha çok yeni bir partner olduğunu hissediyorum. Ama ex partneriniz, ex partnerinizden de bir özür bekliyorsanız, öyle ondan sonra bir adım bekliyorsanız bu adımı alırsınız ama bu adım o kadar böyle beklediğiniz kadar büyük bir adım değil. Küçük bir adım. Bu adımı böyle ya kabul edin ya da böyle bu insandan komple vazgeçin. Çünkü bu insandan böyle e, sizin egonuzu iyi gelen bir teklif alamazsınız. Yani bu insanın da egosunu ezmeyin. Bu küçük adım bile onun için bayağı büyük bir adım. Yani düz yoldan gelmez, dolaylı yollardan gelmeye çalışacaktır. Buna e, dikkat edin. Ve geçmiş konuları gündeme getirerek e, kendinizde böyle gerginlik yaratmayınız ve kendinizi üzmeyiniz. Yani e, baş dönmelere de dikkat edin. Bu dönemde sizin başınızda dönmeler artıyor olabilir. Sıcaktan mı ne bilmiyorum ama bunda da dikkat edin. Böbreklerle ilgili de gündemlerinize dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu derste de bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.